Hasan Ali. Arda. Arda. Hasan Ali aldı topu.
Selçuk'a kes şunu be.
Şimdi ceza sahası gol!
Aferin. Selçuk'a kes.
Alkışlar Selçuk'a. Alkışlar Selçuk'a. Türkiye 3-0 önde. Selçuk, Selçuk, Selçuk. Selçuk gibi klas bir ayak. Topu ağlara göndermesi. Ayakta alkışlanıyor Selçuk. Golün tekrarını yaşayacağız.
En doğru yere kesti. Buradan tabii ekranlara pek çıkmıyor.
Siz burada kes şunu Selçuk'a doğru dediniz topu.
Evet. Yani çünkü eski tabirle tabii doğru yer orası.
Uzak mesafe ama çok doğru bir yere attı topu şimdi.
Çok doğru bir koşu Selçuk'tan. Ve sol ayağına gelmesine rağmen yine doğru bir yere vuruş. Hasan Ali'nin iyi bindirmesi
Her şey Arda'yla başladı.
yine kenardan geldi.
Hasan Ali Selçuk yine kenardan gelen.